Evet, bugün EMITT Fuarı gerçekten çok kalabalık. Aslında ilk günden beri, bugün geldik biz, ilk günden beri standlarımızın çok yoğun olduğunu görüyoruz. Bizim için turizm önemli. Bildiğiniz gibi turizm ofisimiz var. Turizm ofisimizin üzerinden çalışmalar yapıyoruz. Düzce'nin tanıtımı için, turizmle alakalı tanıtımları için yoğun bir çalışma içindeyiz. Bugün Sayın Valimizle birlikteydik. Bildiğiniz gibi Düzce'de Sayın Valimiz, Valilik, Sayın Bakanımız, Sayın Belediye Başkanımız Faruk Özlü ve Düzce Ticaret ve Sanayi Odası olarak son zamanlarda bizim dönemimizde hatta turizmle alakalı bu Düzce'nin üç hakim erki inanın çok büyük işlere imza atıyorlar. Burada Düzce Belediyesi'nin de yoğun çalışmaları, Ticaret Odası'nın yoğun çalışmaları, Valiliğin yoğun çalışmalarıyla inşallah önümüzdeki fuarlarda standlarımızı daha da büyüterek ilerleyeceğiz. Muhteşem bir gün, muhteşem bir kalabalık. Düzce'nin tanıtımı için de çok önemli olduğunu biliyoruz ve buna yürekten inanarak tüm erklerle beraber bu birlikteliği sonuna kadar Düzce adına devam ettireceğiz diyoruz.